Merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyam kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda koyunumuzun gözlerini dikeceğiz, burnunu yapacağız ve birleştirme işlemlerini gerçekleştireceğiz. İlk olarak arkadaşlar ben ağzını yapmak istiyorum. Burnunu, yani ağız burun diye tabir ettim. Siyah orlon ip kullanacağım bunun için. Solmayan ip tercih ediyoruz arkadaşlar. Büyük bir düğüm atalım arkadaşlar. Evet. Şimdi burnu nasıl yapacağız? Hemen tarif ediyorum. Ben toplu iğnelerle işaretledim. Size de sayılarını söyleyeceğim. Ortasına iğne takmıştım. Onu çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve 6. sıranın ortasına işaret koyuyorum arkadaşlar. Bundan 1, 2, 3 sıra üstünde hemen 3. sıranın üstündeki boşluğa yanlarda 1, şöyle söyleyelim. 1, 2, 3 tane sık iğne, dördüncüye işaretimizi koyuyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane dördüncüye sık iğne. Yani yukarıdan 3, kenarlardan 3 işaretimizi koyduk. Hemen dikmeye başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar ben şöyle birazcık büyüteyim. Nereden çıkartacağımı biliyorum. Düğümümü içeriye alabilmek için ortadan dikişimi atıyorum. Düğümü içeriye çekeceğim çünkü, evet. İki tane buradan dikiş atıyorum arkadaşlar. Dikkat edin aynı yerden çıkmasına. Evet. İlk dikişimi attım. Hemen ikinci dikişimi attıktan sonra arkadaşlar ikişer kez geçeceğim. Benim ipim birazcık kalın. Siz de ipinizin kalınlığına göre tam şuraya dikeceğiz. İşaretimizi koyduk. İğnemizi buradan çıkartıyoruz. Aynı yerden, ortadan. Evet. Elyaflar dolaştırdı ama sorun değil. Hallederiz. Evet. Dikişimizi attık. Burada işaretimizi koymuştuk. Çapraza atıyoruz bu sefer. İki kez de buradan dikeceğiz arkadaşlar. Bir, iki dikiş de buradan attık. Hemen yine aynı yerden çıkartıyorum. Bu sefer de arkadaşlar buradan batıyoruz. İki dikiş de buradan atacağız.
Evet. Koyunumuzun burnunu yaptık. Şu silikonları çekeyim. Aşağıya doğru dikiş atsam mı acaba diye düşündüm ama hayır, her yer eşit olsun. Hemen arkadaşlar buradan gözümü dikeceğim yere geliyorum. Çıkartıyorum iğnemi. Biraz büyük bir boncuk dikeceğim ben. Sevimli olsun istiyorum çünkü. Şu büyüklükte. Hemen arkadaşlar bir sık iğne atlayıp yan tarafına geçiyorum. Aynı yerden çıkartıyorum. Evet. Bir dikiş daha atacağım. Ve yan tarafa geçiriyorum. Gözleri de arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne sayıyoruz. 6 ile 5'in arasındaki yere dikiyoruz. Aralarında da evet arkadaşlar ilk gözümüzü diktik. Arada bir tane sık iğne bıraktık. Diğer gözümüzü takıyoruz hemen. Bir tane sık iğne atlayıp yanından aynı yerden çıkartıyoruz. Sıkı sıkı dikmeye özen gösterin. Gevşemesin. Siz bunu dikiş olarak da yapabilirsiniz. Boncuk daha sevimli duruyor diye boncuğu tercih ettim. Birer dikiş daha atmak istiyorum. Sağlam olsun. Aynı yerden çıkarttım ipimi, iğnemi. Dikişimi attım. Yan tarafa da son bir dikiş atacağım. Ve şu ağız kısmını da bitirmek istiyorum. Sabitlemek için çıkartıp geri sokacağım. Hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece siyah ip kafanın içinde çok belli olsun istemiyorum. Silikonlarla elyafları dikerek sağlamlaştırmak adına yapıyorum bunu. Bir de buradan çıkartalım. Aşağıdan arkadaşlar çıkartıyoruz. Evet. Bir düğüm atıp kafa işlemini bitiriyoruz.
Bunu içeriye çekip kaybedeceğim. Hemen tığımla çekiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, koyunumuzun yüz kısmını tamamladık. Şimdi kulaklarını dikelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Kulağımızı da dikmeye başlayalım hemen. İpimi şöyle içeriye geçirdim. Karşısından ördüm. Şu şekilde ikiye katlıyorum arkadaşlar. Aynı yerden geri çıkartıyorum. Dikmesi kolay olsun diye bu şekilde yaptık. Hemen arkadaşlar şu şekilde yan olarak dikişimizi yapacağız. Tam kafasının yan tarafına aşağıdan batıyorum. Yukarıdan çıkartıyorum. Evet. Hemen şöyle göstereyim. En son ördüğüm sık iğneleri dikiyorum arkadaşlar. İpim biraz kalın olduğu için dikmekte zorlanıyorum ama iğnemi kırdım çünkü dün. Bu iğne tuhaf bir iğne. Evet arkadaşlar, hemen bir yan tarafından da aynı işlemi yapıyorum. Evet. Hemen ikinci sık iğnenin içinden de geçiriyorum. Bu şekilde sıkalım. Evet. İkinci dikişimizi de attık. Hemen bir yana geçiyorum.
Son sık iğneme dikişimi atıp sağlamlaştırma yapacağım ondan sonra arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz tam kafasının yanında kocaman bir kulağa sahip olduk. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız buradan? Kafanın içine tekrar dikişimi atıyorum. Üstten çıkartıyorum. Tüylü bir ip olduğu için dolaşıyor. Bu Alize Softy. Evet. Tekrar buradan sağlam olsun, çektiğimiz zaman kopmasın diye. Şuradan dikişimizi atıp yan taraftan çıkartıyoruz. Çekiyoruz. Tekrar bu sefer de kafadan aynı işlemi yapıyoruz. Yan taraftan çıkartıyoruz. Yatık olsun istiyoruz çünkü kulağı. Çekiyoruz. Bir dikiş de buradan atıyorum. Ve kulağımı bitiriyorum arkadaşlar. Karşı tarafa geçeceğim. Karşı tarafta da aynı işlemi uygulayıp kulağımı dikeceğim. Şuradan bir dikiş daha atmak istiyorum. Çünkü burası çok gevşek oldu. Kafanın içinden aşağıya veriyorum. Evet, tam buradan şu şekilde bir dikiş atacağım. Bir kez daha dikeyim, sağlam olsun. Sonra keseceğim ipimi. Evet. Başının içinden özellikle şu göz kısmına vereceğim. Orayı çukur yapmak istiyorum çünkü. Çektire çektire. Önce şuradan çıkartalım. Kulağımız tamam arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet de sevimli oldu. Evet arkadaşlar, diğer kulağımızın hemen nereye dikileceğini göstereceğim. Çünkü videomu fazla uzatmak istemiyorum. Hemen içeriye aldım dikişimi, iğnemi, ipimi. Kenardan birleştiriyoruz. Kulağı ikiye katlayıp şu şekilde.
Evet, birleştirmemizi yaptık. Arkadaşlar kulağı tam karşı kulağın hizasında rastgele dikiş atacaksınız. Tamamen göz kararı, sayı yok çünkü bu sayılmıyor. Sayamazsınız. Öyle bir lüksümüz yok. Dediğim gibi tamamen gözünüze hoş görünen yere dikişinizi atıyorsunuz. Ben ilk dikişimi attım. Evet arkadaşlar, kulağımızı dikip videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kafayı dikme işlemini bitirdik. Şimdi arkadaşlar vücudu dikeceğiz. Vücutla kafayı birleştireceğiz. İp bırakmıştık daha önce. Hemen bunu içeriden dışarıya alıyoruz. Dikiş şekline getiriyoruz. Her yeri aynı gözüküyor zaten arkadaşlar. Başımızı nasıl dikeceğiz? Şöyle aşağıya doğru yatık dikeceğiz. O yüzden de arkadaşlar şuradan da bir dikiş atacağız. Öncelikle ama orantılı bir şekilde tam kafanın ortasından şu şekilde dikiş atıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Sıkı bir şekilde dikeceğiz. Aynı yerden tekrar çıkartıp dikiyorum. Şimdi dikiş attığımın bir yanından, burasının da bir yanından dikiyorum arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Tekrar aynı şekilde bir yandan batıyorum. Karşı taraftan da yandan çıkartıyorum. Bu şekilde kafayı öne doğru şöyle eğik dikeceğiz. Bunu birazcık geriden şöyle çektirtelim. Şuradan da bir dikiş atmak istiyorum öncelikle. Ensesi güzel gözüksün diye. Bir de önce enseden dikiş attım. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan da hemen şöyle buradan batıyorum. Karşıdan çıkartıyorum. Kafa kısmı da aynı şekilde. Aman dikkat, dolaşmasın. Dolaştığı zaman açılmayan bir ip bu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gayet sevimli oluyor. Başı da vücuda hemen karşıdan aşağıdan. Artık arkadaşlar çeneden dikiş atacağım ama bunun gözükmesini istemiyorum. Dolayısıyla şöyle ortaya doğru bir tane daha yan ya da tamam, uygun burası. Tam şuradan arkadaşlar çenesinin altından, hizasından Bir tane dikiş atıyorum. Kafayı vücuda sabitleyeceğim çünkü. Evet. Şu şekilde görüyorsunuz siz de. Hemen karşılığında tekrar bir dikiş daha atacağım. Aynı yere. Evet. Bir önden çıkartıp bir dikiş daha atmak istiyorum. Aynı yerden değil de bir önden çıkartın arkadaşlar. Evet, aynen böyle. Görüyorsunuz. İçindeki elyaflar da gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Hemen önce dikiş attığımız yerin bir ön tarafından da dikiş atıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bir yanından da dikiş atıyoruz. Görüyorsunuz. Siz de. Boynunun altından da bir dikiş atmak istiyorum ben. Tam şuradan çıkartıp karşıdan geçirerek, burası sanki tüylü tüylü birleşikmiş gibi. Evet. Hemen buradan dikişimi atıyorum. Son bir kez daha şuradan dikiş atacağım. Çeneyi vücutla iyice birleştirmek istiyorum çünkü şu şekilde. Bir üstten hatta. Evet arkadaşlar, son dikişimi de atıyorum. Vücut ve kafayı birleştiriyorum artık. Evet, arka taraftan diğer bebeklerimizde olduğu gibi maskotlarımızda ipi geçiriyoruz. Arkadaşlar, kolları bu iple dikmek istiyorum. Dolayısıyla kesmeyeceğiz. Hemen kolu dikeceğimiz yere çekelim ipimizi. Kolu nasıl dikeceğiz arkadaşlar? Dikmek için pay bırakmıştık ama bu iple dikişimiz çok belli olacağı için hemen kesiyorum ben. İçine çekeceğim. Şuradan.
İpi kaybediyorum. Nasıl dikeceğiz arkadaşlar kolları? İçini doldurmadım kollarımın. İpi boş, içi boş, kalın ipim diye. Şöyle şu şekilde tam kulağının hizasında omzuna yakın bir yerden ipimi önce yukarıya alayım ben. Şuradan dikmek istiyorum. Arkadaşlar sayı vücudu saymamız imkansız olduğu için bunu şey yapacağız. Rastgele dikeceğiz. Hemen ilk sık iğnemin içinden batıp şu şekilde, pardon yanlış yaptık. Biraz daha yukarıdan çıkarmam gerekiyor ipi. Tersten dikiyorum şu anda çünkü. Yukarıdan çıkarttım ipimi. Buradan batıyorum. Kolumu koyduğum yerden aşağıdan tekrar yukarıya dikişimi atıyorum. Aynı yerden dikmeyin arkadaşlar. Bir yanından dikmeniz gerekiyor. Evet. İlk dikişimi attım. İkinci sık iğneme de aynı işlemi yapıyorum. Çok yukarıdan çıktı. Evet, şimdi iyi. İkinci dikişimi de attım. Hemen şu kenardan da bir dikiş atmak istiyorum. Hop. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dikiş izlerini kaybetmek için üstten alttan dikeceğiz. Karşıdan çıkarttım. Dikkat edin, ip çok çabuk kopuyor. Dikkatli dikin. Ben tecrübe ettim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde alttan çıkardık. Yani dikiş yerini kamufle ediyoruz şu anda. Batıyoruz. Aşağıdan tekrar en başa. Evet. Çıkarttık. Evet, ilk şeyimizi kamufle ettik. Hemen buradan da şurayı kamufle edelim. Hemen yukarıya vereceğim. Yukarıdan da bir dikiş atınca kamuflemiz olmuş olacak. Evet, son dikişimi de atıyorum. Şurada sanki şurayı beğenmedim. Şuraya da bir dikiş tekrar atacağım. Ve karşı tarafa, diğer kola geçiyorum.
Bakalım. Evet. Görüyorsunuz vücudun içinde kayboldu. Hemen karşı tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Kolumuzu görüyorsunuz. Dikişleri hiçbir şekilde belli olmadı. Tam kulağımızın hizasında. Diğer kolumuzu da dikip videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, koyunumuzun kollarını diktik. Görüyorsunuz. Belli değil dikişlerimiz. Bacaklarını yalnız ben kendi ipiyle dikmek istiyorum. Aşağıda kalacağı için çok problem etmiyorum onu. Hemen arkadaşlar ipimi şu şekilde içeriye alıyorum. İçeriden dışarıya alıyorum daha doğrusu. Uf, nereye takıldı? Şu şekilde arkadaşlar. Bacağımızı nasıl yapacağız? Şu birleştirme yeri içeride kalacak şekilde dikmek istiyorum ben. Çeviriyorum. Şu orta yeri, orta yerinden şöyle tam simetrik olarak şuradan dikiş atıyorum. Üstten çıkartıyorum. Hemen bir yandan batıyorum bu sefer. Evet. Tekrar yukarıdan batıyorum, aşağıdan çıkartıyorum. Aynı yerde olabilir. Yeter ki düzgün dikin. Tekrar bir yandaki sık iğneye batıyorum. Sıkı sıkı dikelim. Hemen bir yandan dikiyorum. Bir yandaki sık iğneye batıyorum. Tekrar ileriden açıyorum. Ortadan çıkartıyorum. Şuradaki sık iğneden dikiyorum bu sefer de. Evet. Görüyorsunuz. Gayet güzel gözüküyor. Sağlamlaştıracağız bir de bunu. İlk dikişlerimizi attık.
Evet. Şimdi arkadaşlar diktiğimiz yerlerden tekrar geçeceğiz ki sağlam, sabit dursun, sallanmasın. Dikmesi o kadar zor ki ellerim acıdı artık yani. Elyaf ve tüylü ip Alize'nin ben bir yana batıyorum. Aşağıdan çıkartıyorum. Sıkı bir şekilde çekiyorum. Tekrar sık iğneden batıp bu tarafı dikmiştik zaten çifter çifter. Son kez batayım. Batabilirsem tabii. Evet. Vücudun içinden silikonlarımız izin verdiği sürece dikeceğiz. O kadar zor ki. Görüyorsunuz silikonlar çıkıyor içinden. Elyaflar. Evet. Bacağını diktik. İpimizi sağlamlaştırıp keseceğim. Yeter bu kadar. Diğer bacağı da dikeceğiniz yeri göstereyim arkadaşlar. Artık videomu bitireceğim. İçeriye çekelim. Kaybedelim. Evet. Evet arkadaşlar. Diğer bacağımızı da hemen şöyle birbirine çok yakın bir şekilde tam hizasına dikeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Sayı yok. Göz kararı dikiyoruz. Çünkü bunu saymamız imkansız. Ben dikip devam edeceğim videomu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koyunumuzu da bitirdik. Şöyle göstereyim arkasından. Tüy çıkmış buradan. Hemen keselim onu. Bacaklarını görüyorsunuz. Gömülmüş bir vaziyette. Kolları hiçbir şekilde belli olmuyor. Kulakları. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.